Gördüm abi.
Ne? Oğlum atma.
Gördüm.
Beş buçuğa geçirelim. Dereceli şu an.
Gelen olmuştur aynen.
Bakalım abi.
Hadi.
Durmuş şu hangara doğru geçti biri.
Bakalım hemen.
Gördüm.
Bekle.
Bana bakıyor şu an
Civarlarımızda.
Bekle.
köşeden.
Hangi köşede? Info.
Sor. Info atmama benim sıkıntı. C T R L'ye bastırman gari bana.
Ben şuraya ortaya bir şey attım. Bizim bombardımandan.
Tamam.
Hile. Burada.
Gördüm abi.
Öldü mü?
Hı hı. Try, try to hear me.
Geleceğim o adama ben ya.
Ee, işaret fişeğimiz iki oldu. Eğlence parkını basıp atmamız yok mu?
Oo. Var.
Bence var.
Yok.
Scar da buldum. Var.
Çünkü bence daha iyi abi.
Bence var. Hayır hayır. Hiç gerek yok.
Bence var. Hayır. Eğlence parkı.
Abi direkt bam diye kapatma, tamam mı?
Tamam abi, bomba atsanıza. Bomba atın.
Atılmıyor böyle.
Bombayı arabada atamaz.
Hadi ya. Bam diye bir gireyim mi abi?
Dur. Girme abi.
Uçsun abi oradan.
Bir dakika. Çok yaşa lan ya.
<laughs>
Ne kadar komik.
Tepede atla abi Mehmet abi.
Ben ortaya attım bir tane.
Sistemi kur, sistemi kur.
Yukarıya da ben attım bir tane.
Burası boş gibi.
Şöyle ben
Durmuş, yapıştır fişeğe.
Var var burada var.
Nerede? Nerede?
Yukarıda.
Adam
Tek.
Aa.
Bitirmesin.
bitirdi bile.
Durmuşun fişeğe yapıştırın.
Ah be, severdim kişiyi.
Bir tane klip çekeyim Durmuş'tan. Hazır ölmüş.
Bu adamda da mı fişek varmış be?
Abi iki adam vurdunuz mu?
Oha. Oha Mehmet abi üç oldu fişek.
At at at, hiç bekleme.
Atıyorum. Yolda gelen var.
Hayır, dümdüz yolda aynen biri var.
Yolda.
Hayır yat da bir sprey at bakalım kendine. Hayır yatarak at, yatarak.
Oha ya.
Hayır salak fişeğinden at.
Oha abi bir tane daha.
Ne? Oğlum at o zaman, at at.
Dört oldu abi. Abi.
Durmuş beni izlesene bak nasıl vuruş yapıyor.
İzliyorum.
Recep
Oğlum burada çarşı
Ben
aldın hemen silahı.
pazar karışacak.
bir M iki yüz alırım.
Hazır olun.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Burada çarşı pazar karışacak.
Hatta açıyorsam iki yüz alırım.
Recep alttaki ağaçta biri var. Alttaki ağaçta biri var. Bak sağda, sağdaki ağaçta, sağdaki ağaçta.
Burada ha?
Onun ha, orada bak geçiyor.
O bot değil, şu bot değil.
Gerçek sağ sol yapıyor.
Bayağı vurdum ben ona da. Bot değil o.
Bakıyorum çıkardığında vuracağım.
Şurayı hala vuramadınız siz be.
Hayır. Arkada geldi.
O gitti. O bayıldı ağacın oradaki de. Arkayı görmeye çalışıyorum şu an. Abi yedi altmış ikisi ve ay beş elli altısı olan ve şey scope olan var mı?
Abi M dört atmışsınız.
Info versenize şu adama.
Şurada bir haber verirsiniz de ölürsünüz ha.
Adam nerede adam?
Abi ağacın orada sis atmış, görmüyor musun? Bana beş elli altı lazım.
İki kişi var o ağaçta. Gelsinler, gelsinler, gelsinler.
Abi dolaşıyorlar, dolaşıyor şu tarafa.
Gelsinler. Bu önümden gelecek yüksek ihtimalle.
Aa geldi valla.
Gelsin.
Abi atsana bir hileyi.
Attım abi mileyi.
Aa geldi biri.
Önümden gel.
Çıkıyor yukarı.
Biri önümde. Hadi bakayım. Abisi.
Nakta mı?
Hı.
Recep sen daha da kime sıktın lan?
Öbür kaç?
Mehmet abiye mi sıktın?
Aa geliyor biri de. Bu tarafta.
Yok. Bak bombaya oturdu. Bombaya oturdu. Ah be.
Hayır. Bak şimdi.
Dur ya.
Abi dört tane fişek attık ya la.
Abi üç kask mı üç kask atıyor bunlar.
Bindin araca Recep. Yoksa bırakırım.
Allah sizin belanı üç kask kazanıyorum oğlum size. Neyse hadi bineyim.
Sanki ihtiyacımız.
Hadi beyler.
Başka birinden geliyor.
Aa dolu.
Bot var oğlum. Nerede?
Öldürdüm, biri bot alıyordu da. İkisini de aldım.
Botu da bot alanına mı öldürdün?
Hmm.
Tamam o zaman. Hala müziği hazırla diyor bana ya.
Barrel var bunda.
Ya bu nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim?
Bin abi bin.
Bu
Sordum.
niye senin kaç?
Benim altı.
Vasıtayı buldum.
A V M var, alsın biriniz drop'tan.
Almayacağım abi.
Recep alacağım mı?
Aa ben yeni sniper'ı kullanacağım ya. Canım çekiyor.
Köprüde fight, köprüde fight, köprüde fight.
Köprüde fight.
Kastı zaten. Bura bile kastı. Sağınıza solunuza iyi bakın.
Aynen Recep'inki de kasıyor. Sen köprüye doğru git Recep yoldan.
Yanan araç var. Ay
Nerede?
Sen devam et, devam et.
değilmiş lan pardon. Gözüm kör oldu pardon. Abi direkt köprüye dalayım mı yoksa tepeye mi çıkayım?
Dal dal. Dal sen. Ben şu an güveniyorum kendime. İkilim hazır. Ama kısa bir abi.
Kasıyor. Kesin dolu bu arada.
Aynen Recep.
Yok.
Boş. Tutuyor muyuz abi?
Tutacağız ama ne yapacağız?
Tepelere bakalım. Tepelere bakalım.
Bence şu tarafta da fight dönecek bak. İşaretledim haritada.
Ne tarafta?
Şu tarafta da.
Olabilir aynen. Bence evleri tutalım arkadaki Recep'ten.
Dön köprüye geri abim. Recep. Köprünün karşısına dön geri.
Okey.
Nasıl kaset vereyim size.
Dolu.
Yok. Hem yolda o az var onun alalım.
Kastı. Kastı.
Aynen. Kasta nerede işte bu oyun?
Sağdaki evlere bakalım. Sağdaki evlere.
Ne sağdan bir yerden ben silah sesi duydum.
Oğlum sağdaki ev dediğim bu değil.
Abi sağdan silah sesi duydum dedi.
Abi şöyle şöyle devam et. Şöyle ileri doğru devam et. Ben bir silah sesi duydum.
Kırmızı evlere gitsene, yol önündeki.
Şöyle. Şöyle devam et. Sola doğru. Sola doğru devam et. Ha devam et bir.
Kırmızı evlere git. Aha. İçeride evin içinde. İki.
Özellik aç. Özellik aç. Özellik aç.
Attım attım attım.
İki kişi.
Gördünüz. Birinak.
Öyle.
Tamam.
Abi canı sıfır.
Canaz canaz.
H S body. H S body abi son.
Abim arkanızdaki adamı bitirdim. Dur bir bakayım.
Sıfır canı sıfır. Sıfır gel.
Aa ölmüş ölmüş. Elektrik hasarını ölmüş.
Ha tamam çok iyi.
Aynen. Bana geldi.
Çünkü o kadar çok vurdum ki.
Elektrik hasarını ölmüş.
Ben de çok vurdum ya.
Yo rahat alırdım.
Benim canım o zaman oldu.
Benim canım fulldü. Arkanızdaki adam bitirdi. Nakladı sizin ikinizde.
Aynen aynen.
Bunlar yılan tim abi.
Bunlar rankçı herhalde.
Aynen. Bir saattir burada bunlar.
Ver kardeşim sekiz x'i. Aa ses
Aa, gittin herhalde.
Hop.
ses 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 ses.
Geliyorlar abi. Baydım birini. Oyna.
Ne tarafta?
Gel gel, tarla boş. Bu arazide.
Sanki sol sağ, sol tepe var gibi. Hayri.
Bilmiyorum abi. Şu an bana sıkması gerekiyor sol tepenin. Bin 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 bin.
Şöyle bir hile attım abi.
Bir bekle abi. Bir bekle. Adamın nerede olduğu belli
Varsa yakında
Uzaktan mı
değil.
önümüzde bir de.
oynayacaksın abi?
Ben niye göremiyorum lan bu adamı?
Öldürdüm Mehmet abi de.
Ben senin nakini aldım bu arada.
Aynen aynen.
Burada.
Gördüm taşta.
Gördüm.
Helal.
Groza var, Groza var kardeşim. Aa motor sesi duydum arkamda.
Arkamda.
Kastı bir tık.
Gördüm. Helal. Oo tepe.
Aa burada ses var. Gel benimle, gel benimle.
Bir it yedi, iki it yedi.
Ah be. Özelliğin süresi dolmamış. Bekle ayrı bekle.
Abi nereye bekleyeyim? Adam mal gibi bakıyor bana, açıktayım.
Bekle diyorum abi, açıkta.
Cover'a geçmeye çalışıyorum.
Vurdum birini. Aa bunlar teaming. Teaming.
Recep, Mehmet abi bana oyna.
Tamam ben bakıyorum adama.
Kastı yine.
Ha, Uaz varmış burada.
Boğaz'dan.
Hayri solda. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Kaldık ya.
Ne?
Kaldık kaldık.
Yok yok, gireriz, sen oyna.
Almayız oğlum. Nereye kalıyorsun ya? Recep sen sür.
Benzin de yok ama.
İşte ondan diyorum.
Aşağıda bir buggy var. Al o buggy'yi.
Aa, dur buggy'ye gidin.
Al o buggy'yi. Al o buggy'yi.
Ön buggy'ye.
Al sen bunu.
Gelsin biri benimle, biri benimle gelsin.
Arkada var bir tane buggy. Arkada var bir tane buggy Recep.
Çok seri, çok seri, çok seri, çok seri.
Ben gidebildiğimi giderim bununla.
Abim sen onunla niye de gittin şimdi?
Tamam. Alacağım. Dur abi, buggy'yi alayım.
Arkadaki buggy'ye dönsen.
Kaldı mı Recep?
Daha değil.
Turbosuz git.
Geliyorum.
Öyle yapıyorum.
Bir buçuk dakika var, bu alanda hiçbirimizi bitirmez.
Ben vardım. Ucu ucuna girdim.
Çok vuruyor ya.
Çok aşırı vurmuyor. Ben daha çok bekliyordum açıkçası.
Ben de.
Bende adrenalin var şu an, bana da vurmuyor da.
Hayır. Recep al.
Hah.
Hız kesmedim ben. Yapıştırdım geldim.
Fark ettim abi.
Ne?
Arkandayız.
Ne?
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Ne?
Ne oldu abi?
Al işte zıplayarak bindin değil mi?
Ne?
Recep in in Recep in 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 in.
Abi çabuk gelin. Bir de burada nasıl bir bakta kaldım ya.
Sen buggy'ye zıplayarak mı bindin?
Ya of. Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki dostum. Çok vuruyor alan ya.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Var tabi abi.
Aa, şey de basamıyorum, can da basamıyorum.
Niye?
Ne oldu lan?
Abi hayır, kayadayım.
Bug'a girdim.
Kayada aşağıya gelmen lazım. Şuraya inmen lazım.
Tamam abi iniyorum plaja.
A few moments later.
Abim ne nereye gidiyorsun? İnemiyorum, inemiyorum.
Aşağıdayım ben. Nasıl inemiyorum?
İnemiyorum, inemiyorum. Düşersem bayılırsam bekle. Da bayılacağım şimdi.
Bir şey olmaz.
Oğlum bayılırsam öyle inerim. Baktayım diyorum. Hayır, anlıyor musun?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ana. Bozuk bu oyun. Yemin ediyorum bozuk. Bak ben bunu geçen videomda da söyledim. Bu oyun bozuk arkadaşlar. Abim patlayacağım zaten. Dur o canın bassın. Oo. Ha ha. Tut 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 tut. <laughs> Hayır hayır hayır. Bir sargı döneceğim.
Sargı dön abi yolda.
Hemen sonra medkit dön. Hayır hayır olmaz. Tutmaz ki.
Abi tutar.
Medkit'i dönüp çıkmamız lazım. Hadi. Hadi döndüm bunu, döndüm bunu, döndüm bunu, döndün, döndün.
Tutar aslında ya.
Yapıştır.
Döner.
Yapıştır. Adrenalini yapıştır. Ah. Aa
Hadi iyisin ya.
Araba geldi.
saçmalama. Allah'ım inşallah bir daha geri atmaz ya.
Ağlama lan.
Helal Recep, geliyoruz.
Helal Recep.
Dört kişi mi adamlar?
Yok işte biri gösterme Recep. Hiç gösterme. Gelene kadar gösterme.
Sen şu şeyi bir salla bakayım.
Nerede info at bir? Bir info at.
Sana gö- gelene kadar gösterme dedim ben.
Canı birden bile azdır ya. Adamını tutacak abi.
Hayır görünüyorlar. Hayır görünüyorlar.
Gördüm abi.
Adamı tutacak, canı bir bu arada.
Abi arkadaşının yanına. Adamın geri dönüyor, kaçıyor. Tabanca yok.
Aldım. Diğer arkadaşları şu an görünürde yok.
Bunlar yokuş üstünden geldi.
Beni tutsanıza, onlar iki kişiydi. Beni tut.
Geliyoruz kanka. Abi bitir onları.
Ya adamın canı birdi ya. Nasıl kesemedim bay bay.
Oha, Recep'te yedi leş var.
Aynen.
Tabi lan.
Recep seviyor bu hayatı ya.
Mehmet sende kaç var?
Dokuz var.
Son iki abi bunların arkadaşları.
dokuz mu? Süper. Recep yokluğumu hiç belli etmemişsin.
Bende de altı var.
Ne?
Hayır sen de öyle lan. Ama
Kaç kill var? Hayır de.
altı, dokuz, yedi. Şu an toplam.
Bu arada ben bu oyun hiç bot almadım bir tane bile.
Ee, yani on altı, altı da yirmi iki. Bunları da alırsak yirmi dört.
Recep seni
Sekiz. Hocam bir dakika.
Dört parmak full jiroskop iki yüzlük altmış beş buçuğa geçirelim. Dereceli eksantrik.
Aa.
Hop hop hop.
Nerede abi?
Oy!
Non stop vurdum ya.
Oy!
Duydum.
Oho! Ananı avradını.
Sağlık, güzeldi.
Mehmet abi yapmış seninki de kasan bilgisayarı şey gibi adam vardı ya Pochinki'de bir tane.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı ve şu vuruş için like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi.
Ee, on bir, on sekiz, on sekiz,
yirmi dört.
Hadi bir tane de bende olsun.
yirmi dört. Yok sende yok hiç. on sekiz hasarın var sadece.
<laughs>
yirmi dört kill. Ee, baklar işte efendime söyleyeyim. A V M vuruşları falan filan.
Temizlik.
Sizleri seviyorum. dört fişek var bu oyunda. dört, dört. Sizleri seviyorum.
Aynen.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Let's go.